Selamun Aleyküm. ELİŞİ ÖĞREN YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Değerli kardeşlerim, bugün de çok güzel bir tığ oyası modelim var. Allah'ın izniyle tığ oyası yapacağım bugün sizlerle. Şöyle göstereyim. Çok harika güzel bir model. Şöyle kardeşlerim, açık renk, gri renkte de çok güzel durdu bu renkler. Bugün Allah nasip ederse inşallah bugün bunu göstereceğim kardeşlerim. Çok güzel alt kısmını, zeminini, tığ battısını yeşille yaptım. Koyu yeşil, çimenli de yeşille devam ediyorum. Çiçeklerinin yuvasını da aynı renk koyuyorum. Üzerine de şöyle kiremit renginden koydum. Yakıştı. Siz kafanıza göre koyarsınız, tülbentinizin rengine göre. Bunların ikisi yakıştı. Ben yakıştırdım. Böyle devam edeceğim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Çimenimiz ara ara yapıyorum. Bunu belki izleyenler biliyordur. Bunu da böyle koydum yine. 3 zincir çekip bir tane boynunu, tığın boynuna ipliğimi doluyorum. Bir diğer tığ battıya batıyorum. Tığ battıda 2 1 2 1 2 1 çıkıyorum. 4 tane zincir. Çektiğim trabzanın şu boşluk kısmından giriyorum, kapatıyorum. Küçük bir kiprik yapmış oldum. Burada 3 tane zincir yapıyorum. Bir diğer battıya, boynuna ip dolamadan diğer battıya atlıyorum. İkisini bir kapattım. Ben bu ara mesafelerini üçer tane koymuştum kardeşlerim. Siz nasıl koyarsanız 3, 4, 5 fark etmez. Ben de 3 tane yine koydum. Öyle devam ediyorum. Evet, 3 tane oldu. Şimdi burada bir orta boy örümcek yapıyorum. Pardon. Şöyle şu boyda yeterli. Örümcek yaptım. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekip hafif şöyle döndüm. Döndüğümde şu zincirin başından battım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip tekrar aynı şekilde aynı hizaya döndüm. Çektiğim bu yuvanın iç kısmına batıyorum.
Bir tane küçücük yuva yaptım burada. 1, 2, 3 ve 4. 2 tane boynuna ip doluyorum. Şu yaptığım yuvanın iç kısmında şöyle 2 1 2 1 2 1 2 1 çıktım. Burada 4 tane zincir çekiyorum. Çektiğim şu trabzanın orta kısmında girdim. Küçük bir kiprik yaptım başına. Burada şu çektiğim trabzanın aldığı kadar burayı sık iğne dolduruyorum. Tekrar aynı yuvaya battım. 3 tane sık iğne demek sığdı. Bir de yuva kipriğin dibini yapmıştım. 4 sık iğne oldu. Burada tekrar 5 tane zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batıyorum. Tekrar 4 tane zincir. Şu yapraktan bir tane daha yapacağım. 2 doladım. Aynı yuvaya battım. 2 1 2 1 2 1 2 1 4 defa da çıkmış oluyorum. Burada 4 tane zincir çekip çektiğim şu trabzanın orta kısmından girdim. Küçük bir kiprik yaptım baş kısmına. Tekrar buraya sık iğne aldığı kadar yapıyorum. 4 tane sığıyor sık iğne. Aldıktan yaptıktan sonra tekrar bu yuvaya batıyorum. Bir küçük yuva daha yapacağım 5 zincirle. Aynı yuvaya batıyorum. 3 tane çiçek yuvası yaptım. 2 tane yaprak yapmış oldum. Şimdi burada bir zincir çekip şöyle orta boy bir örümcek yapıp, biraz küçük oldu gibi. Şu boyda örümcek yaptım. 1, 2, 3. tığ battıya atladım. 2 tane boşluk bırakmış oldum. Evet. Tekrar burada 3 zincir, boynuna ip doluyorum. Bir diğer tığ battıya batıp 2 1 2 1 2 1 çıktım. 4 tane zincir çektiğim trabzanın dip kısmından battım. Küçük bir kiprik yaptım. 3 tane pardon zincir. Bir diğer tığ battıya atlıyorum.
3 zincir, bir tane doluyorum, bir diğer tığ battıya 2 1 2 1 çıkıyorum. 3 tane zincir, 4 tane pardon. 4 zincirden sonra başından şöyle trabzanın dip kısmından bağladım. 3 tane tekrar zincir. Yani şu direği, orta direğimizin kenarlarındaki üçer zincir, şu baştaki kipriği 4 zincir. Şimdi 3 zincir çektim. Tekrar tığ battıya ip dolamadan battım. Tekrar 3 tane zincir. Bir çimen daha yapmam lazım. Bir tane boynuna doladım. Bir diğer tığ battıya batıp 2 1 2 1 2 1 çıktım. 4 tane zincir, trabzanın dip kısmından girdim. 3 tane zincir, bir diğer tığ battıya atladım. 3 tane çimen yaptım. Tekrar bir çiçek yeri koyacağım. Şimdi bir tane çiçeğimden yapayım. Sıkıştırdım. Yaptığım bu çiçek yuvasından şu yaprağın dip kısmındakini şuna girdim. Sıkıştırdım. Burada 4 tane zincir, 2 defa ip dolayıp aynı yuvaya girdiğim aynı yuvadan şöyle 2 1 2 1 2 1 2 1 çıktım. 4 defa da çıkmış oldum. Burada 4 tane zincir çektim. Çektiğim şu trabzanın dip kısmından girdim. Şöyle küçük bir kiprik yaptım. Burada 2 tane zincir çekip boynuna ipi doluyorum. Çektiğim şu trabzanı burayı sarıyorum şöyle tığımın boynuna. Fıstığımı pardon, bu kenarlardakileri yaprak şekli yaptım kardeşlerim. Ortadaki fıstık olacak. Kusuruma bakmayın. Şimdi şu yaprağın birini yapmam gerekiyor. 4 zincir çekip 2 tane doluyorum. Aynı yuvaya batıp şöyle ikisini bir, ikisini bir çekip ikisini bırakıyorum tığın boynunda. Bir tane doluyorum, pardon iki doluyorum. Yine aynı yuvaya İkisini bir, ikisini bir, diğeri kalıyor. İki tane doluyorum. Aynı yuvaya batıyorum. 2 1 2 1 çıktım. Şu biriken ilmeklerde hepsini bir de çekiyorum. Burada 4 tane zincir. Şöyle çektiğim şu yaprağın baş kısmından batıp şöyle küçük bir minik kiprik yaptım baş kısmına. Burada 4 tane zincir çekiyorum. Şu yaptığım yuvaya tekrar batıyorum. Yaprağımın duvar kısmını yapmış oldum. Şimdi burada 4 tane zincir çekiyorum. Şu yaprağın arka kısmından geçip şu arada koyduğum yuvalar var. Şu yuvaları birine battım. Şimdi burada 4 zincir çekiyorum. 2 defa dolayıp aynı yuvaya batıyorum. Battım. Burada 2 1 2 1 2 1 çıktım. 4 tane zincir çekiyorum. Çektiğim şu trabzanın dip kısmından girdim. Küçük bir kiprik yapmış oldum. 2 tane zincir çekip boynuna ipi dolayıp şimdi bu çektiğim trabzanı şöyle sarmaya devam edeceğim. Boynuna birer iplik alıp saracağım. 2 3 4 5 6 7 8 8 9 9 tane doldum. Tekrar boynuna bir tane iplik alıp şu battığım yaptığım yuvaya batıyorum. Bir tane de buradan alıyorum. Şöyle hepsini doladım tığımın boynuna. Şöyle bir parmağımla düzeltiyorum. İyice yediriyorum ki muntazam dursun. İpliğimi alıp şimdi buradan hepsini birden çıkıyorum. Buna siz dikkat edin, bazen takılıyor. Şöyle çıkmış oldum. Burada ipliğimi aldım. Tekrar şurada 4 tane zincir yapıp şu iki zincir yapmıştım ya ilk başta fıstığın başında, şu iki zincirin dibinden şöyle bir küçük kiprik daha yapmış oldum. Tekrar burada 4 tane zincir çekip aynı aşağıdaki fıstığımı yaptığım yuvaya batıyorum. Şuradan çıkardım. Tekrar 2, 3, 4 tane zincir çekip şu yaprağımın arka kısmından üçüncü yuvaya atladım. 3 tane çiçek yuvası yapmıştık. 2 tane yeşil yaprak. Şimdi buraya 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip 2 defa doluyorum. Aynı yuvaya giriyorum. 2, 1, 2, 1, ikisi kalıyor. 2 tane doluyorum. Aynı yuvaya 2, 1, 2, 1, bunlar kalıyor. Tekrar 2 doluyorum. 3 tane yani trabzan yapmış oluyorum. 2, 1, 2, 1, kalan ilmeklerimi de hepsini birden çekiyorum. 4 tane zincir yapıyorum. Çektiğim şu yaprağımın baş kısmında küçük bir kiprik oluşturuyorum. 4 tane zincir, şu yuvaya tekrar batıyorum. Sıkıştırıyorum ve kesiyorum. Kestikten sonra bir diğer ipliğin ucunda kesiyorum. İşte kardeşlerim, güzel bir model çıktı. Ütülenince daha da bir hoş duruyor. İnşallah beğenirsiniz kardeşlerim. Çok güzel bir model. Bugünkü çalışmam da böyleydi kardeşlerim. Kanalıma abone olur, beni sevindirirseniz Allah da sizleri sevindirsin. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın kardeşlerim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.